Elmalı Finike yolunu çıkıp Babelen Arif üzerinden tırmanmaya başladım. Yolun sola kıvrıldığı bir yerde sağa girip geldiğim yöne doğru bir V çizdim ve Arikanda Antik Kenti'ne çıktım. Pek sahipli gibi görünmeyen bu Likya şehri Şahinkaya'dan aşağı doğru kurulmuş. Şimdi sessizce güneye bakıp vadiyi seyrediyor. Bir zamanlar muhtemelen tiyatro ve tapınak yapılarının ilk dikkat çekmesinden ötürü antik kentleri birbirine benzetirdim. Fakat biraz yakından bakınca benzeyen temel unsurların dahi detayda ne kadar farklılaştığı görülüyor. Arikanda, Tralleis gibi şehirlerde ise daha uzaktan fark edilen, bak arkadaş daha önce böyle bir şey gördün mü diyen farklı mimari unsurlar, yapılar oluyor. Arikanda'da ilk dikkatimi çeken bu şehrin büyük hamam gimnazyon kompleksi. Müthiş manzaralı bir zevk-ü sefa alanı.
Onlar da güzel yolları. Yani Türkiye'nin her yeri bir Akdeniz bölgesinde kaldı ya yolun bozuk olduğu yer ya.
Neresi bozuk?
Mesela bizim şimdi bak İstanbul'un, Ankara'nın yükünü çek.